Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir airdrop videosuyla karşınızdayım. Bu airdrop videosu gerçekten bomba bir airdrop videosu olacak arkadaşlar. Çünkü sürpriz bir airdrop oldu ve e, grubumuzda bin üç yüz, bin dört yüz, bin altı yüz dolar kazanan arkadaşımız oldu. Ve bunun yanında bizler de toplamda yedi bin T L'nin, yedi bin T L'ye yakın para kazandık. E, iki yüz elli dolara yakın para kazandık. Onu da göstereceğiz. Öncelikle airdrop'u şu şekilde anlatayım. Bizim eskiden yaptığımız, e, grubumuzda da daha önceden olanlar biliyor. Ve bu airdrop'a katılım sağlayan herkese airdrop gönderildi. Minimum yirmi beş dolar, bana ise iki yüz elli dolar ve bazı arkadaşlarımıza da çok yüksek miktarlarda ödüller gönderildi. Hepsinin ödeme kanıtını göstereceğim. Öncelikle kendi ödeme kanıtımızı gösterelim. yedi bin beş yüz yetmiş lira arkadaşlar bize ödeme kanıtı geldi. Yani sekiz Vana bizlere gönderildi. sekiz Vana'nın da şu an ederi iki yüz on beş dolar. Ee, şu an biraz düşüş yaşamış. Ee, yani bizlere iki yüz on beş dolar gönderildi. Ödeme kanıtlı bu video arkadaşlar ve bazı arkadaşlarımıza da grubumuzdan daha yüksek ödüller gönderildi. Şu an video içerisinde de göstermek istiyorum. Bir arkadaşımıza da dört nokta yetmiş dört Vana gönderilmiş. Bu da yüz yirmi altı dolara tekabül ediyor arkadaşlar. Sizlerin gözü önünde ödeme kanıtlı bir airdrop olduğunu göstereceğim. Bu airdrop aslında iki, oluc-, iki türlü olacak. Çünkü birisi direkt cüzdanlarınıza gelmiş olan, hiçbir şey yapmadan sizlerin cüzdanına gelmiş olan bir airdrop olacak. İkincisi de Bybit'in Token Splash etkinliği. Token Splash'ten de arkadaşlar yirmi beş dolar, altı yüz altmış üç dolar kazanabilirsiniz. Bu iki etkinliği paylaşacağım sizlerle birazdan. Nasıl yapılacağını öğreteceğim. Ama öncelikle Vana'nın, e, bizlere direkt gönderdiği airdrop'la ilgili bilgilendirme yapmam gerekiyor. E, daha sonra da Token Splash'e geçeceğim. Öncelikle arkadaşlar şunu söylemem gerekiyor. Eğer ki Redata'ya katıldıysanız. Redata nedir onu hemen göstereyim. Redata etkinliği arkadaşlar bizlerin yedi Nisan'da, bu yıl içerisinde yedi Nisan'da yaptığı bir airdrop'tu. Türkiye'de ilk biz paylaşmıştık ve bu airdrop'ta arkadaşlar on dolar, on sekiz dolar, yirmi dolar kazanan ve multi atıyorduk bu arada. Yani grubumuzda bin dolar, bin beş yüz dolar kazanan arkadaşlarımız vardı bununla da ilgili. Yani bu airdrop'a katıldıysanız eğer ki gidip bakın kanalımızda, eğer ki bu airdrop'a katıldıysanız Vana kazanmış olma ihtimaliniz çok yüksek. Bütün cüzdanlarınızı araştırın arkadaşlar. Eğer ki Redata'dan Air, Redata'dan airdrop aldıysanız Vana'dan da yüksek ihtimalle almış olacaksınız. Bakın grubumuzda bir arkadaşımız arkadaşlar şu şekilde kırk altı nokta seksen altı Vana kazandı. Yani anlık olarak piyasa değerini sizlere göstermek istiyorum. kırk altı nokta seksen altı bin iki yüz elli dolara tekabül ediyor. Sadece bir arkadaşımızın, bakın bu benim hesabım değil, Michel diye bir arkadaşımızın, sevdiğimiz bir arkadaşımızın kendi aldığı airdrop ödülü bin iki yüz dolar. Bunu yedi ay önce bir airdrop'unu yaptı ve bu yedi ay sonra da tekrar bir airdrop yapıldı. Ona da hak kazandı ve bin iki yüz dolar para kazandı. Yani şunu söylemek istiyorum, Telegram kanalımıza kesinlikle katılım sağlayın ve buradaki airdroplara katılın arkadaşlar. Ee, ileride daha çok kazançlı olabiliyor. Ve bu Vana arkadaşlar Binance'da listeli. Bu da daha güzel bir yanı. Şimdi peki Vana'yı nasıl claim edebilirsiniz? E, MetaMask hesaplarınız arkadaşlar. Redata'yı yaptığınız bütün MetaMask hesaplarınıza girin. MetaMask hesaplarınıza girdikten sonra arkadaşlar şu şekilde bakın ben kendim Vana'larımı çekmiştim.
Öncelikle burada cüzdanınızı bağlayacaksınız. Ben sizlere zaten linkleri bırakacağım. Siz buraya geleceksiniz. MetaMask'a tıklayıp cüzdanınızı bağlayacaksınız. Cüzdanınızı bağladığınızda eğer ki balansınızda Vana varsa hayırlı olsun. Sizler de Vana airdrop'una katılım sağlamış oldunuz ve airdrop ödülü kazandınız. Peki nasıl çekeceksiniz? Eğer meselenizde beş Vana varsa direkt bakıyorsunuz beş Vana ne kadar? Hemen yüz otuz üç dolar kazandınız. Nasıl çekeceksiniz? Zaten Vana otomatik olarak sizlere kendi ağını buraya aktarıyor. Siz de buraya tıklayıp gönder deyip bütün paranızı Binance adresinize, Binance'da Vana adresine tıklayıp Vana'larınızı çekeceksiniz. Bir diğer olarak da arkadaşlar Bybit'in Token Splash etkinliği var. Ve bu Bybit'in Token Splash etkinliğinde ise yirmi beş Vana daha kazanabilirsiniz. yirmi beş Vana ise altı yüz yetmiş dolara tekabül ediyor. Biraz az önce yedi yüz dolardı, şu an altı yüz yetmiş dolar. Ee, buna nasıl katılacaksınız? İki etkinliği var aslında. Biri sadece yeni kullanıcılara, biri de hem eski hem de yeni kullanıcılara katılabildiği. Bunda arkadaşlar şansa bir ödül olacak. Lakin bunda ise yeni katılan kullanıcılara ödül verecekler. Burada da yirmi beş Vana. Peki nasıl olacak o? Ben size yine Bybit'te bu linki bırakacağım. Eğer ki yeni bir hesap oluşturacaksanız hesabınızı oluşturun verdiğim linkle. Oluşturduktan sonra kimlik onayınızı yapın. Kimlik onayını yaptıktan sonra da ilk defa hesabınıza para atmanız gerekecek. yüz dolar minimum. yüz dolar depozitoyu sağladıktan sonra U S D T olarak atın kesinlikle. U S D T'yi sağladıktan sonra da trade yapacaksınız. İlk işleminizi U S D T ve Vana üzerinden yapmanız gerekecek. Ve bir kere al sat yaptıktan sonra yüz dolarlık al sat yaptıktan sonra bu ödüle hak kazanma ihtimaliniz çok yüksek olacak. yirmi beş Vana'da arkadaşlar yedi yüz dolara tekabül ediyor. Bir de Vana'nın faucet'i var arkadaşlar. Bunu da bırakacağım sizlere linkini. Ee, günlük yirmi dört saatte bir, bir, e, faucet var. sıfır nokta sıfır beş Vana veriyor. O da biraz düşük bir ödül. O da bir buçuk dolara tekabül ediyor. Onu da yapıp ödülünüzü alabilirsiniz tabii ki de. Vitvana gerçekten çok büyük bir airdrop yaptı arkadaşlar. Ee, şimdiden hepimize hayırlı olsun. Alanları da tebrik ediyorum. Alanlar da kanalımızda, grubumuzda paylaşabilirler. Bu yüzden her zaman diyorum arkadaşlar, Telegram kanalımıza kesinlikle katılmayı unutmayın. Telegram kanalımıza katılıp buradan diğer bilgileri de alabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, multi atan bir arkadaşımız var. Gördüğünüz gibi Hakan Arslan, helal olsun. Bakın attığı üç yüzden dört yüzlerin hepsine de Vana gelmiş. Gördüğünüz gibi. Toplamda ne kadar yapıyor? sıfır nokta sekiz, sıfır nokta sekiz, sıfır nokta yirmi beşten toplamda iki buçuk Vana yapıyor. iki buçuk Vana da arkadaşlar yetmiş dolar. Allah bereket versin. Ben sizlere cüzdanınızı kontrol edebilmeniz için data, datahub nokta vana nokta com sitesini vereceğim. Siz burada kontrol edebilirsiniz. Ek olarak da arkadaşlar burada Claim Your Airdrop'a tıklayabilirsiniz. Ee, ama Claim Your Airdrop'a tıklamaktan ziyade zaten direkt otomatik olarak balansınıza geliyor. Cüzdanınızı bağladığınız takdirde. Eğer ki sıfır Vana yazıyorsa da hiç böyle tereddüt etmeyin, bekleyin. Claim Your Airdrop kısmı şu an kapalı olabilir. O açıldığında tekrar bir deneme yapın. Dediğim gibi Bybit'in de bu etkinliğine katılabilirsiniz. Eğer ki Bybit hesabınız yoksa kesinlikle katılmayı unutmayın. Çünkü yirmi beş Vana kesinlikle az bir para değil. Uzun aradan sonra güzel bir video çektiğimizi düşünüyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Herkese iyi günler, bol kazançlar dilerim arkadaşlar.